İdris abi, bir de şunu merak ediyorum. Dubai'ye hiç gelmeden bir yatırımcı buradan bir gayrimenkul yatırımı yapıyor mu? Alıyor mu yer?
Çok enteresan gelebilir ama size yüzde altmış oranındaki müşterilerimin çoğu hiç Dubai'ye gelmeden, görmeden alanlar. Ama şöyle de bir altmış oranında şöyle de bir mutluluk yaşıyorum.
Yüzde altmış diyorsun. Şaka gibi.
Bu insanlar geldikleri ve gördükleri zaman Almanya'daki, İngiltere'deki, Türkiye'deki müşterilerim gerçeğini gördükleri zaman daha mutlu oluyorlar. Çünkü beklediklerinden daha iyi bir proje ve daha iyi bir daireye sahip oldukları için.
Değil mi? Hem de yatırım anlamında da, kazanç anlamında da, rakam anlamında da daha mutlu oluyorlar diye.
Kesinlikle. Ve hepsi geldiği zaman da Dubai'nin bu sağladığı güvenlik, yaşam alanları, projelerin kalitesi ve gelirin, yatırımın iyi bir şekilde olmasından dolayı da mutlu oluyorlar. Onların mutlu olması da benim için daha iyi. Zaten ben yirmi yıldır buradayım.
Evet.
Aile olarak kırk yıldır buradayız. Aileden gelen bir geçmişimiz var.
Hı hı.
Güven ilişkisi bizim için, itibar çok önemli. Onların bize güvenmesi, bizim de itibarımızı korumamız bu konuda çok önemli. Doğru projeleri seçiyoruz ve doğru projelere yönlendiriyoruz.
Bu konuda maşallah biz de gayet geldik gördük. Seçtiği projelerin hepsi böyle nokta atışı. Hakikaten özenle seçilmiş, özenle emek verilmiş. Orada kırk yıllık bir tecrübenin, deneyiminin olduğu o kadar belli ki. Vallahi iyi ki varsın abi. İyi ki tanıştık.
Teşekkürler. İyi ki siz de varsınız.